Yok, bu tur bisikletinin sonuncu videosu değil ya. Daha gidonu değiştireceğiz ya. Gidonun açılı olması lazım. Kelebek gidon takmamız lazım. Daha var. Şimdi lastikleri değiştirelim ve ondan sonra onu çekeceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yine bu hafta bir tur bisikleti serisi bir videosu çekiyorum. Ne yapıyorum? Lastiklerimizi değiştiriyoruz. Ne aldım lastik olarak tur bisikletine dönüşümünde? Ben lastik olarak genelde turcuların, dünya çapında kullanan turcuların tercih ettiği Schwalbe, bulamadım ha bu arada. <laughs> Schwalbe Marathon Plus turu tercih ettim. Ölçülerimle 42'ye 622 veya eski tabirle 28 inç lastiğe 1.60 inç genişlikte. Nereden aldığıma gelince arkadaşlar, Türkiye'de çeşitli fiyatlar var Schwalbe maratonlarla ilgili veya Schwalbe'nin lastikleriyle ilgili. Ben yine Bike Components'ten aldım. Bunun da linkini aşağıya yazıyorum. Dileyen arkadaş oradan isteyip kendisi fiyatlarını kıyas ederek ister ülkemizden ister de yurt dışından alabilir. Bu konuda ben bir şey diyemem. Peki bu lastiklerin ne özelliği var? Bu lastiklerin şurada, bilmiyorum size biraz göstereyim şuradan. Şurada görünüyordur herhalde. Yarım hilal gibi bir şey var içinde. Mavi bir şerit var. Bu mavi şerit 5 milim kalınlığında, dolayısıyla lastiklerinizi patlamalara karşı biraz daha dirençli hale getiriyor. Hemen geçiyorum iç lastik tercihime. Şunu şöyle bir bırakalım. İç lastiklerde öyle ağım şağım bir iç lastik almadım. İç lastik olarak ne kullandım? CST'nin 20 liraya gitti gidiyordan bulabileceğiniz bir iç lastiğini aldım. Bu arada forumlarda özellikle bizim bisiklet forumunda çok dikkatimi çekiyor. Birçok arkadaş soruyor işte dış lastiğim şu. Hangi tip iç lastik kullanmalıyım? Daha doğrusu hangi tipten ziyade hangi ölçülerde iç lastik kullanabilirim? Arkadaşlar iç lastiklerin üzerlerinde ölçüleri yazar. Mesela misal olarak benimki 42 622 idi ölçüsü. Bakıyorum üstünde, şöyle kameraya yakın tutayım, ne yazıyor? 37'ye 45, yani 37 milim ve 45 milim lastikler arasında bu iç lastikleri, dış lastikler arasında bu iç lastikleri kullanabiliyormuşuz. Şimdi bisiklet lastiği değiştirmeye gelelim. Ne kullanacağız? Bize bir adet şöyle repair kit. Aslında repair kit değil, yani daha doğrusu tamir seti değil de bize levyeleri lazım lastikleri sökeceğimiz için. Bu levyeleri de her yerde bulabilirsiniz. Ben bunu XLC'nin 9 liraya mı? Öyle bir şey almıştım buradan. İzmir'den Karşıyaka'dan Seda Bisiklet'ten almıştım. Bunlarla bisikletimizin lastiğini ters çevirip bisikletimizin lastiklerini komple tur haline getireceğiz. İsterseniz şimdi yavaş yavaş lastik değişimine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bisiklet lastiği değiştirirken de dikkat etmemiz gereken bazı püf noktalar var. Bu yüzden ben önce arka tekeri sökeceğim. Ön tekeri göstermeyeceğim. Ön tekerde zaten çok fazla bir ayrıntı yok dikkat etmemiz gereken. Ama arka tekerde dikkat etmemiz gereken bazı ayrıntılar var.
O yüzden ilk şu aktarıcıdan bisikleti, tekerimizi kurtarabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Kolay kurtarabilmek için şu görmüş olduğunuz zincirimizi rublemizdeki en küçük dişlimizi almamız gerekiyor ki tekerimizi kolayca çıkartabilelim. Evet, dediğim gibi zincirimizi en küçük dişlimizi aldıktan sonra kilidimizi açıyoruz. Sonra aktarıcımızı şu şekilde hafifçe bastırarak tekerimizi içinden şu şekilde rahatça söküp çıkartıyoruz. Burada bir önemli konu daha var arkadaşlar. Kesinlikle normalde bu balataların yerine kaliper koruyucu koymamız gerekiyor. Fakat ben koymuyorum. Yani bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Neden tercihinize kalmış bir şey? Yanlışlıkla arka frene basarsanız içinde disk rotoru yokken balatalar birbirine yapışabilir. Buna da çok özen göstermek gerekiyor. Bu da buradan bir dipnot arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Unutmadan hemen bir püf noktada lastiklerimizin desenlerine takarken dikkat edin. Yoksa benimki gibi biri Anya'ya bakar, biri Konya'ya bakar. Gerçi daha sonra değiştireceğim ben onu da. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıya yorum yazarak bana çekmemi istediğiniz videoları veya sorularınız varsa sorabilirsiniz. Seve seve elimden geldiğince yanıtlarım. Yanıtsız bırakmıyorum zaten yorumları, biliyorsunuz. Önümüzdeki haftaya kadar sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.